Hadi bismillah. Evet. Yayına galiba girmiş bulunmaktayız. Şöyle bir hemen bir ufak bir check edelim. Nereden geçiyorduk lan bir saniye. Heh, şuradan olması lazım. Bak. Tamam tamam. Benim sesim güzel geliyor. Bir de oyunun sesi de e, güzel gelse tadından yenmez. Şu, oho, sunucu yok ama onu ne yapacağız? Heh, şurada bir şuna bir gireyim mi? Hadi buna bir girelim bakalım. Sunucu. Tamam. Yayının sesi iyi geliyor. Şeyin sesi de oyunun sesi de yani benim sesim de oyunun sesi de gayet iyi geliyor. Sıkıntı yok bence. Ya niye İngiliz abi? İngiliz abi, İngiliz mi abi? Ha. İşte vaziyete bir bakalım. Bu ne lan? Fetihmiş. Ha, siktir lan. Bunu başar. Şöyle bir ne yapalım ne yapalım. Pardon. Balo salonu çok yani <laughs> sevdiğim bir yer olduğu söylenemez balo salonu. Şurada bir operasyon var ama bunun da pingi yok. Bir bakalım. Yani pingi idare eder seviyedeyse takım ölüm. Ulan az önce operasyon diyordun sen bana. Allah Allah, <laughs> neyse. Yaparız ya. Oo, harika. Harika işte bu. İşte bu. Muhtemelen maç dönüyor ama ben giremiyorum maça. Öyle şöyle ilginç bir vaziyet çünkü. Evet. Şimdi bakalım bakalım. Favoriler sıfır çekiyor. En son oynananlar da bir şey var mı? Oo, şuna bir girebilirim. Tamam, şuna bir bakalım.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun.
We have lost objective Apples.
Evet, Objective Apple'ı kaybederek güzel bir başlangıç yaptık. Oo, bayağı sert bir şekilde elimize veriyorlar. Ama bayağı <laughs> yani hiç de güzel bir durum değil şu anki durum. Şöyle bakalım. Ya, <laughs> of. Abi bombardımana çok lüzum yok ki zaten şey ya. Çok güzel başladık, evet. Harika başladık. Aa, abi maç bitmiş gibi aslında. Çok oynamanın harika harika. İstikrar.
The enemy controls all objectives.
Enemy fuck our mother ya. Enemy kontrol objektif de. Enemy'nin 1100 fark atmış enemy. Buradan da <laughs> bu denmez. Bundan da çıkalım. Şu seri bir bakıyorum ya gece gece ne var diye, sabaha karşı saat 2 olmuş zaten. Şöyle bir hani yoklama macunu gibi. Oo, şurada en sonmuş benim sunucularda zaten bir şey yok. Şimdi abi niye bu kadar az sunucu var, ben bunu anlamadım ya. Oo, bir dakika bir dakika. Monte Grappa'da bir operasyon, bayılırım.
Non dimenticheremo mai l'indelebile vergogna causata al paese dalla disfatta di Caporetto.
Hadi hadi hadi.
Oggi possiamo lenire quel dolore riconquistando le terre cadute sotto il giogo degli invasori asburgici. Prega per me, mamma. Prega per il Regno d'Italia.
Hadi İtalya.
Orders from General Diaz, soldati. Three objectives.
Evet, kumandandan emir gelmiş. Ne? Hücum edeceğiz. Allah Allah, çok ilginç. Şimdi yeni başlamış zaten maç. Güzel güzel. Hemen Rock kiliseyi almışız. Kilise zaten basit yani. İlk kiliseyi almayanı dövüyorlar. Abi şurada bir öleceğiz gibi. Şurada biri var. Of ve işte bu.
Çok güzel başladık. Şöyle bir yerinden zıplatmalı sniper'la. Dur aslında şuradan sıkarım da nerede lan o herif? O adamı göremedim. Şurada mıydı? Ha. Bizimki almış yerini, iyi. Eşyol 2 dakika önceden alsa hallolurdu da. Şurada biri mi var? Aa, bir dakika. Ha, yok. <laughs> E kral öyle hoşuma gidiyor ya. Biliyor musun sizimin geldiğini de. Chat'i de kullanmayı seviyorum yani. Bu arada çok güzel. Harika. Müthiş bir hücum oluyor bu arada. Elimize veriyorlar. Olsun, şu B'yi alıyoruz. Şuradan da A'yı alsak çok güzel olur aslında. Şu toplar. Allah. Yukarıdan bir el bombası ve sismiş. El bombası sanmaya geldi. Evin içi temiz midir? Temizdir. Hemen şurada biri var mıdır? Evin tepesinde mi biri var acaba? Çatıya çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyormuşuz. Oo. Sen nasıl çıktın lan? Paraşütle falan gelmiştir ya. Şurada bir tane gözcü var.
Ricognitore nemico individuato.
Ona bir dikkat edelim. Aynen ya, takılıyoruz. Okul. Allah Allah Allah. Okul. Ölmece burada. Sen ne yapıyorsun?
We have taken objective Apples.
Allah. Bir saniye şu an. <laughs> Şunu da yapalım. Bu arada elimize veriyorlar şu an. Çok güzel. Çok güzel. Şu A'yı tutsak güzel olur ya. Lan kıç kadar kulübenin tutamadınız şunu. İçeride. Allah Allah. Vay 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 vay. Hayırlı olsun. A'yı da alıyoruz bu arada. Güzel. Şu tankla B'ye de bir girsek çok güzel olur. Hatta şöyle bir piyade desteği verelim. Of. Çok güzel. Şöyle, şöyle, şöyle yapalım. Harika. Bir sıhhiyeci olsa
Mi hanno ferito, mi serve aiuto!
Daha güzel olur. Tabii de sıhhiye de yok gibi. Kral, inşaat mühendisliği bitti diyorlar ya. Ne yapacaksınız? Suriye'de mi bina yapıyorsunuz siz şimdi? Ne yapıyorsunuz tam olarak? Bu arada buraya harika. Bir de bizim keskin nişancımız olsa şu dağlarda ne güzel olacak. Şu A'yı hala alamamışız. O biraz ilginç. Yavaş be. Yeni geldik. Şurada bir nişancı gördüm. Onu şey yapalım. Mark edelim. Hadi be ulan. E canım azdı o yüzden. Bu arada asisti aldık. Hayırlı olsun. Siftah yaptık. Konuşamadım ya.
Half of our forces remain.
Bu arada kardeşim <laughs> hücumumuz iğrenç gidiyor. Onu bir fark ettik. Değil mi? Yani. E tabii ya, mühendisliğe zaten genel olarak kafan yatmıyorsa yani hiç kalabilirsin ya.
We have lost objective butter.
Ya tabii ben Türkiye pazarı için diyorum. Genel pazara hakim değilim de. Ama bu adamlara hakimim he. Alırsın böyle. Güzel başladık. Allah be. Çok güzel. Çok güzel. Bir oradan bir buradan. Bence gayet iyi. Ya şu tankın orada doğup şu adamları indirmek güzel olurdu. Ama şu tarafta da sniperlar var ya. O sorun. Ya beyler, siz azıcık şuraya da baksanız mı?
Return to the combat area.
Hepsi mi gitti ya? Kötü olmuş. Kusura bakma vallahi yeni yayın mayın işlerine girdim. Bir şeyler deniyorum. Sizin çok bir fonksiyonu yok zaten buranın.
Hadi be. Yok mu sence, valla sıkıntı yoksa güzel ya. Hücumda biraz daha iyi olabilsek daha güzel olacak. İlk taburu buradan yemeyelim. Zibilyon tane yer var bu sektörde. Bu kadar sektör var yani. Biraz sıkıntı olur. Hadi lan hadi be. Neyse. Hop, hop, şurada. O el bombası tutarsa ölür diyecek mi?
50 of our soldiers remain.
Tutmamış demek ki. Şöyle bir yeni bir şeyler deneyelim ya. Taarruzda şey oluyor ya. Yani taarruzu alıyorum, sniper indiriyor. Böyle var, ben de sniper alayım da. Şurada biri mi vardı? Hadi be. <laughs> Varmış. Git ya. Şu yine aynı şey oluyor.
20 of our soldiers remain.
Ya kral, bölgeyi alamıyoruz. <laughs> Zaten öyle bir problem var. Ama aldık mı? Aldık mı? Bir saniye, aldık gibi ama.
Kral <laughs> bende de feci sorun var bu arada.
We have taken the sector.
Ben seni göremeyebilirim yani. Şu saatlerde giriyorum anca iyileşiyor ya.
Clear the sector from enemy presence.
Ya şu yayın şu saate kadar iyiyse Allah bereket versin. Normalde sesim gitmezdi yani. Şurada bir sniper var bu arada. Ama şunları öncelik edinelim derken onları da öncelik edinemedik. Bu arada aldık. Hele şükür.